Hepinize selamlar. Lafı hiç fazla uzatmayacağım. Şu an Avantaj Game üzerinde toplamda 10 kişiye 500 TL site bakiyesi çekilişimiz var. Yapmanız gerekenler açıklama kısmındaki referans linkimden kayıt olup sitedeki çekilişler kısmından direkt olarak çekilişe katılabilirsiniz. Bir gün sonra açıklanacak. Umarım ihtiyacı olan birine çıkar. Hepinize iyi seyirler dilerim. Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün Benedetta aldım. XP koridorunda Benedetta oynayacağım. İkimiz bu şekilde oldu. Karşımızda Arlott var, bakalım. Neler yapabileceğiz, elimizden neler gelecek göreceğiz. Umarım bizim adımıza güzel bir maç olur. Şimdi normalde erken oyunda agresif oynarım da ben Arlott'a karşı agresif yapmam. Ya aslında savaşçı Arlott yapılır da şimdi bu hasar ablem girdiği için anlık hasar benimkinden daha yüksek. Biraz problem yaratabilir bize, o yüzden şu an bunu agresif yapmayacağım burada. Sesi biraz az gibi şunun. Video az yansıyor, o yüzden veriyorum oradaki sesi. Şimdi 2 olduk. O da oldu. Bizimki geliyor aslında. Ulan çok vurdu da neyse öldür. Vurmayın. Ölecekti oğlum o ya. Ölecekti. Neyse. İşte bundan bahsediyorum. Çok fazla hasar vuruyor. Aslında orada kaçamazdı. Bizim kimde kaldı ki? Kaja'da kalmış. Kaja vurmasa daha iyi olacaktı. Neyse şimdi bununla lane'de böyle çok fazla şeye girmek istemiyorum, polemiğe. Kanka geliyorum da taşım yok. Dur bakayım. Buradaki engeci aldığımı düşünüp buraya gelme ihtimali var. Güzel. Güzelsin. Tamam, güzel oldu bu. Ya şimdi bak, bunu bizim gelip 10 kere de kesse. Hani beni bir komboya tuttuğunda bu kaçamayabilirim ben. O yüzden bana bir aslında büyü direnci botu iyi olabilir. Büyü direnci botu olursa bir nevi yine hızlı kaçarız. Önce bir yedenizi bitireceğim. Her zamanki gibi. Taşıma şu kadar var. Bizimki tekrar geliyor aslında bak. Şimdi Arlott bir daha bak buraya gelir o. Çünkü yengeci alım düşünebilir yine. Veya şurada bekler. Dur bakalım be. Bizimkiler altı zaten kazanıyor. Güzel. Bak. Şimdi. Şuradasın. Çok güzel. Tam da düşündüğüm yerdeymiş. Ulti de güzel attım. Aslında sağa doğru atacaktım da Minyon'un canı az da orada. Minyon'un ölmesine yakın. Hani her türlü bu tarafa yaklaşması gerekecekti. Tam da düşündüğüm oldu. Güzel. Hani düşündüğüm yapabiliyorum. Bu benim için güzel bir hamle. Hayır. Galiba öldük. Öldüm. Q atacak şimdi, evet. Çok terste kaldım orada, beklemiyordum. Keşke W minyon atmasaydım orada. Bir tık evet.
Flash'ını aldı. Güzel. Kestiniz mi onu? Güzelsiniz takım. Tamam, nice. Çok iyi. Bir turtle yapılabilir. Aha, Arlott mid'e gitmiş. Kesti mi kesti. Arlott şuradan geçer diye düşünüyorum. Şurada bekleyeceğim. Base'e gitmeme ihtimali var. Bekliyoruz. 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 Galiba base'e gitmiş. Evet, base'e gitmiş bu. Kaja'nın ultisi var aslında. Hani gelirse kesebiliriz bunu burada. Yo, orada. Gitmemiş. Şöyle bir şey yapsam. Çok güzel. Çok temiz hasar vurdum. Bizimki bir tık çalmış gibi oldu da güzel. Hani gelme düşüncesi bile okey benim için. Şimdi şuradan bir hafız darbesinin küçüğünü alacağım öncelikle. Dikenli gülleyi. Daha fazla zırh delme adına. Kimi de burada? Bizim Freya bayağı azmış karşı. Bizim Granger'ın farmı da güzel. Güzel takım. Takım güzel oynuyor. Ellerine sağlık bizimkilerin. Aha geldi. Güzelsin. Eline sağlık. Güzel. Bizim Kaja'mız da global bu arada. Global bir şey tagı vardı. Kesti mi kanka? Dur. Çok güzel. Hop, çok güzel. Nice. Tertemiz oyun. Bak herkes üstüne düşeni yapınca oyun ne kadar güzel oluyor. Böyle oyunların hastasıyız. Benim oyun niye kasıyor ya bak. Yine FPS'im yerlerde benim. Şimdi üstü açtık. Ben bir tur alta gideceğim. Bir tur alt ittirelim. Oyun kasma oğlum. Oraya mı açalım? Bekleyeyim mi seni? Gel farm'a. Gel farm beraber alalım. Hadi bekledim seni. Üstü bir tık vermiş olabiliriz. Üstü yetişemem. Belki Freya giderse oraya yetişebilir. Bakayım buraya etmeye kim gelecek? Kim uzaktan ult atabilir buraya? Yani yaklaşamazlar sanırım. Var mı flash'ın? Flash'ın yok. Tamam. Yetişebildim mi? Yetişemedin. Angel ult attı. Okey. Dur bizimki orada sıkıntı yaşayabilir. Hayır dur. Görmedim. Görmedim. Adamsın Kaja. Görmedim. Vallahi görmedim. Şeye bakıyordum. Hani Arlott acaba Turtle'a gidip bizimkini stunlar mı diye bekliyordum. Hiç beklemedim, bir anda çıktı.
Şurayı bir ittirelim hızlıca. Şimdi Arlott gelebilir buraya. Evet geliyor da. Bizimkinin flash'ı var mı? Flash'ı var. Ama Arlott için flash atmaya gerek var mı? Yani karşı herkesin farmı zaten hemen hemen aynı. Yani kimi tutarsa her türlü bizim için kâr olabilir. Aslında koridorları itmesek nasıl olur şu aşamada? Oyun 6. dakikada bu arada yani. Şeyde değil. Hani dakika 12 falan değil. Biz bayağı şey yaptık. Bak kulenin patlaması falan gitti yani, yok. Çok fazla ezdik karşıya. Ne yapıyorsun? Ulan taşı ne kadar kötü attım. Abo ne kadar kötü taş attık. Neyse güzel. Kestik. Orayı bitiremeyiz. Güzel. Aslında bir lord bitmez ki. Bitmez, imkanı yok. Hızlıca bir şunu bir atayım, lord'a girsin bizimkiler. Şimdi item ne alabilir? Ben avcı darbesi alacağım ya. Kaça canlar alacaksan alabilirsin. Bence bir lord almamız lazım. Burada bir tur satarsak yani oyun onlara dönebilir. 12.000 gold öndeyiz lan. Dur ben de atacağım. <laughs> 12.604. Bizim Granger bayağı iyi kasmış. Granger'ın farmı iyi. Şimdi bak taşım gelir Lord'a. Hani bir oyun yapabiliriz aslında. Dur Mobesi açtılar. Burada durmayalım. Ya benim oyunum şurada koptu. Hani bizimkiler gelip düşürdü ya Arlott'u. Orada yani benim oyun koptu yani. Bizimkiler de 6 düşürdü. Hiç düşmeden. Hani herkes üstüne düşeni yaptı bir nevi. O yüzden oyun yani erken oyunda bu kadar ezdik. Pasifini ne kadar vuruyorum. Şimdi avcı darbesi de bitti. Şimdi Kaja birine flash atıp tutar. Kimi tuttun? Arlott tuttun. Güzel. Kestiniz mi? Kestiniz. Şimdi bir dakika. Şöyle aslında ben bir taşla girebilirim de. Çok ayrılar. Bir dakika pozisyon bekliyorum. Pozisyon bekliyorum. Şimdi şuradan şöyle atsam ben bunu.
Yok, kimse gelmedi. Minyonları temizledim. Biter herhalde buradan da. Kill alayım mı ben de? Ölmeyeyim ama. Tamam, güzel ölmedim. Yani çok aksiyonlu bir maç geçmedi açıkçası. Herkes üstüne düşeni yaptığı için, kimse fitlemediği için hani kimse oyunu zora sokmadı. Aslında böyle maçlar benim için güzel ama işte izleyenler için biraz sıkıcı geçebiliyor. Yani çünkü herkes üstüne düşeni yapıyor. Kimse fitlemiyor. Aksiyon yok. Kimse tilt olmuyor falan. O yüzden hani izleyenler için biraz bu tarz maçlar sıkıcı olabiliyor dediğim gibi. Kaçı da global 75'miş. Takım iyi oynadı. Ellerine kollarına sağlık herkesin. Hasarımız da bu şekilde. Yani öyle çok muazzam bir hasar vurmamışız. Bizim Granger'la Freya taşımış hasarım. Bunlar neymiş? Antalya. Karşısında herkesin tagı var. Evet, bu şekildeydi. Yani herkes üstüne düşeni yaptığı için öyle çok da aksiyonlu maç geçmedi dediğim gibi. Evet, bugünlük benden bu kadar olsun o zaman arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğenirseniz kanalıma abone olarak videoyu beğenerek bana destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.